Hadi söyle bakalım ne yapalım şimdi?
Beni ağaca kaldır Zehra abla.
Tamam, hadi gel bakalım.
Daha yukarı Zehra abla, yetişemiyorum. Ben yetişemem ki. Dayı.
Asya'cığım.
Dayı. Dayı beni ağaca kaldırır mısın?
Hoppa.
Daha yukarıda yetişemiyorum.
Asya'cığım dur, dikkatli ol.
Hadi oyun oynayalım.
Tamam Asya'cığım, peki ne yapmak istersin? İstersen piknik yapalım mı?
Tamam.
Tamam.
Çok sağ ol Şükran.